Ya.
Allah
Başla.
Mauro Icardi. Mauro Icardi'den Panenka.
Bravo A nokta.
Vedo ayağını.
Haydi Emre. Hadi be.
Hadi be.
Girdi götü.
Haydi Emre.
Haydi.
Ayağın.
Haydi bura.
Yakın geçecek diye düşünüyorum.
Hadi.
Hocam, gol oldu.
Helal be.
Oh.
Haydi Bedo. Bedo yani.
Haydi Norveç somunu.
Haydi. Ayağınız.
Ah be.
Haydi Endombilim.
Haydi Salih'im. Haydi A. Ahmet'im.
Haydi.
Falsolu.
Gol. Yazdı yazdı yazdı.
Oh be.
Allah Nasıl yok? Nasıl yok?
Haydi Veda.
Umutlu değilim ama. Evet.
Baktı Urfa hoş begin.
Haydi Hamsi'yim.
Haydi Karadeniz Hamsi. Golü atıp bitiriyorum.
Aynen.
Vay götü.
Tabi tabi.